Savaşın başını bunca belaya sen soktun. Oktay'la sevgili olduğunu öğrendiğinde bir daha yüzüne bakmayacak. Bunu bildiğin için susuyorsun ne zamandır.
Başından beri Oktay'ın işbirlikçisisin. Savaş öğrenecek bütün rezilliklerinizi, her şeyi. Sonra da senin sırrın ortaya çıkacak.
Onu gerçekten sevseydin hayatından uzak dururdun.
Onu sevdiğini iddia eden sensin. Sen niye durmuyorsun?
Biz bir aileyiz artık. Savaş'ın hayatından eğer biri çıkacaksa o ben değilim.
İn arabadan. İn dedim. Sevincin başına gelenleri biliyorsun. Ayağını denk al. Savaşın acısından faydalanıp etrafında gezme. Dilencilik yaptın.
Kapa çeneni.
Kendine fırın açtırdın.
Ben istemedim.
Biliyorum, Gülümser'in isteğiydi. Yaşasaydı nasıl güzel kullanırdın.
Gülümser Hanım'dan bahsederken dikkatli ol.
Ha saygıdan. Tabii. Ölümü bile işine yaradı. Bahçede burun burunaydınız.
Sendin. O gece beni öldürmeye çalışan sendin.
Saçmalama.
Oktay gibisin sen de. Sevmekten anladığın sahip olmak.
O sır açığa çıkacak. O zaman savaşı sonsuza kadar kaybedeceksin. Oktay'la sevgili olduğunuzu öğrendiğinde senden tiksinecek.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Hala umudun var yani. Hala seni affedebileceğine inanıyorsun.
Ben sadece savaşa inanıyorum. Güçlü, Meryem ben.
Ne alaka Meryem, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Burcu yanında mı?
Yanımda Meryem, ne oldu?
Savaş Oktay'ı aldı bir yere götürüyor. Derinle peşindeyiz. Bir şey yapacak ona.
Ne?
Burcu'yu da al hemen gelin.
Tamam Meryem, sakin ol, ben buradayım.
Burcu, ekip falan ne gerekiyorsa, kim gerekiyorsa her şeyi yap lütfen.
Tamam sakin ol, kimseye bir şey olmayacak. Meryem konum at bize sen arada.
Buraya gel.
Buradan kurtulacağım. Ah, eninde sonunda öldüreceğim seni.
Dur!
Ya ne dur, kaybettik zaten.
Ya dur diyorum sana. Sargun İnşaat yazıyordu orada.
Konuş! Konuş.
Ne kadar yatacağının farkında bile değilsin. Ömür boyu çıkamayacaksın içeride.
Son kez uyarıyorum seni. Konuş! Ah! Bakalım kim alabilecek seni elimden. Anlat!
Savaş!
Meryem.
Savaş!
Savaş!
Meryem'den mi medet umuyorsun ha? Hayatını kararttığın kızdan mı medet umuyorsun? Cezanı çekeceksin.
Ha tamam, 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 tamam anlatacağım.
Anlat!
Davadan, davadan beri her şey o zaman başladı. Davanın ilk sorgusunda gördüm Meryem'i. Çok etkilendim. Beliz davayı almamı sağladı. Rica etti benden. Bu kız istediğimiz her şeyi söyleyecek. Sen de kapatacaksın davayı dedi.
Yalan söylüyorsun, yalan!
Doğru. Doğru. İkinci sorgu, üçüncü sorgu derken aşık oldum Meryem'e. Sonra pazarlık yaptım. Eğer benimle olursan dava çabuk kapanır. Cezan azalır dedim.
Savaş! Savaş! Savaş yapma! Savaş! Dur!
Konuş!
Ah, kabul etmedi o da. Reddedilince deliye döndüm. Olmaz dedi, içeri tıktım. Sonra hapishaneye gittim görüşmek için. Benimle olursan seni çıkartırım dedim. Ah, ah, hayır dedi. Dava uzar. Uzun yıllar yatarsın dedim. Olmaz dedi. Sonra Turan araya girince çıktı Meryem. Ben de seni ben çıkardım dedim. Aşığım sana dedim. Farklı davrandım sonra. Babasının hastane masraflarını karşıladım. Ev tutmak istedim ona. İstemedi beni.
Yalan söylüyorsun. Gerçeği anlat!
Ah!
Gerçeği!
Aa, istersen ona sor. Ona sor. İşte ona sor.
Anlatacağım hepsini. Anlatacağım hepsini. Ne olur yapma. Savaş! Savaş!
Abi!
Savaş! Savaş! Ne olur yapma. Savaş! Sen bana seni seviyorum dedin. İnsan sevdiğinden böyle vazgeçer mi? Savaş! Engel olabildim mi hiçbir şeye? Olamaz ki. Ya bu zamana kadar olamadı. Bundan sonra da olamaz. Savaş! Ölümüyle engel olmasına izin verme. Bizim için yapma. Savaş! Lütfen.
Savaş! Savaş! Hakkında inceleme başlatıldı. Yakında bütün polisi çıkacak ortaya.
Meryem'in babasının ölümüyle ilgin var mı? Söyle!
Hayır yok. Yok.
Hemşirenin numarasının cep telefonunda ne işi var? Söyle! Ne işi var? Son kez soruyorum. Babasının ölümüyle ilgin var mı?
Hayır yok. Yok diyorum, ilgim yok.
Hasta bakıcının telefonuyla ne işin vardı o zaman?
Güçlü!
Güçlü saçmalama.
Cevap ver! Cevap ver. Konuş, konuş!
Aa, para verdim. Para verdim ona. Babasına daha iyi bakılsın diye. İsterseniz hasta bakıcıya sorun. Meryem, yemin ediyorum benim bilgim yok. Yemin ediyorum.
Savcım. Komiserim.
Meryem konuşacak abi. Annemin üstüne konuşacak. Naza yapma bunu. Yaparsan da canın sağ olsun ama yapma abi.
Savcı benim, aç kapıyı.
Bağla şunu Ertan. Kuyruğu titretmiyorsun. Evet. Şu anda burada bir sorgulama için bulunmuyoruz.
Bunu biliyoruz. Sen korktuğun için buradayız.
Ama bu fazla oluyor artık. Bir insan bir şeyden ne kadar çok dem vuruyorsa ona o kadar ihtiyaç duyar genelde.
İyi de senin gücün bana yetmez. Hoş Meryem'e de yetmemiş.
Çok mu güveniyorsun sen Meryem'e? Çok mu iyi tanıyorsun onu? Çok konuşuyorsun. Büyük konuşuyorsun. Yutamayacağın lokmalar çiğnedin. Şimdi boğulacaksın. Çık Ertan. Çık Ertan.
Meryem hiçbir zaman teslim olmadı sana. Ne garip değil mi? Tek başına bir kadın. Susarak, sadece karşında dimdik, sapasağlam durarak yendi seni. Bu değil mi kabullenemediğin şey?
Kim kimi yendi küçük sargun? Az sonra öleceksin. Hala böyle üstten üstten konuşuyorsun. Sen ilk önce bir kabullen. Vazgeç artık şu zengin, şımarık züppe pozlarından. Her istediğini alırsın sanıyorsun değil mi? Her istediğin senin olur sanıyorsun. Ama bak, bu sefer olmadı. Karşına senden daha güçlü biri çıktı bu sefer. Ben.
Nefes aldığım sürece bundan vazgeçmeyeceğim bunu, sen de biliyorsun. Ne yapacaksın savcı? Beni öldürüp şuraya gömdükten sonra kazanmış mı olacaksın? Ha? Nerede Meryem? Aşık olmuşsun ya sen. Nerede senin o sevdiğin kadın? Ha? Kimi seviyor? Seni mi? Ölmek kaybetmek değildir savcı. Arkandan yas tutacak bir kişi bile kalmazsa eğer, işte kaybetmek odur. Senin aşık olduğum dediğin kadın bir ömür başka bir adamın yasını tutacak.
Saçmalama gerizekalı. Sen ölmeyi bayılmak mı sanıyorsun?
Ben anladım seni. Anladım. Sen benim yerimde olmak istiyorsun. Ama ben yaşadığım sürece bunun olamayacağını biliyorsun. O yüzden öldürmek zorundasın beni. Öldür. Hadi. Öldür bakalım benim yerime geçebilecek misin? Şirkette benim koltuğuma da otursan, tüm mal varlığıma sahip de olsan, babam sana benden çok da güvense, benim gibi etrafında seni seven, sayan insanlar da olsa, sen benim yerime geçemezsin. Çünkü bunlar benim vazgeçebildiklerim. Ama vazgeçemediğim tek bir şey var. Bunca şeye rağmen o da benden vazgeçemiyor. Meryem. Sen ona sahip olmadıkça benim yerime geçemezsin.
Meryem, bu sana aşık olan Meryem. Sen öldükten sonra bir ömür ardından yasını tutacak Meryem.
Eğer seni sandığın kadar çok seviyor olsaydı, o büyük sırrını, o tepine tepine bulmaya çalıştığın sırrını şimdiye kadar çoktan sana söylemez miydi? Ha? Sen zavallısın. Boşu boşuna öleceksin az sonra. Hem de bir yalana inanarak. Zavallısın sen.
İkimiz de biliyoruz ki eğer buradan çıkarsam bana bilmek istediğim her şeyi anlatacak.
Mezarında anlatır artık.
Oktay Şahin açıldı! Bırak! Ne yapıyorsun sen?
Savaş.
Uzaklaştırma yazını bununla yazacağım. Ardından her şeyin teker teker hesabını vereceksin. Oktay Şahin'i savcılığa götürün. Başsavcım, Savaş Sargun'u ne yapalım? Çözün. Emniyete götürün, ifadesi alınacak.
Bu sondu. Bundan sonra sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
Benim ne istediğimi senden daha iyi kimse bilemez. Kimi istediğimi.
Ben abimin peşinden gidiyorum. Meryem sen de, tamam.
Sana gidelim. Neden? Daha fazla yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Önce sana anlatacağım. Sen de bunu nasıl yapacağımla ilgili bana yol göstereceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.